Merhaba arkadaşlar, ben Can.
Ben de Özgür.
Bugün arkadaşlar öldüğümüz yerlere gideceğiz tekrardan. Değil mi kanka?
Evet.
Bu sefer bizi öldüremeyecekler. Bu sefer olmayacak. Benim yarım kalp canım var zaten kanka. Sen önden git istiyorsan. Sen önden git istiyorsan.
Tamam.
Zaten ben bir öldüm mü Allah rahmet eylesin. Bana abi yemek lazım. Yemek!
Creeper emmi orada.
Ah, o benim peşime takıldı kanka.
Sen buraya gel.
Kanka kaç.
Tamam gel.
Ya kanka. Adam troll ya. Arkadaşlar ben de skinimi değiştirdim gördüğünüz gibi. Enderman ve Sliderman birleşimi gibi bir skin buldum. Arkadaşlar skin tanıtımımızı görmüşsünüzdür değil mi kanka? Görmüşlerdir arkadaşlarımız.
Yani.
Kanka şu an çok fazla ileri gittim, biraz dursana. Ben yani aslında ben fazla koşmamam lazım çünkü yani yemek yiyeceğim ya. Biraz kalayım ki daha iyi olsun.
Arkadaşlar demir zırhlı zombi gördük.
Evet arkadaşlar, yemin ediyoruz.
Vallahi yemin ederim demir zırhlı zombi gördük arkadaşlar.
Altın hatta, altın onu bırak.
Hatta altın zırhlı zombi falan gördük. Bebek zombi var kanka orada.
Bebek biraz Allah'ta.
Öldürürse Allah bu sefer acımayacağım. Karaya çıkamasın da.
Aynen abi, karaya çıktı mı bitti zaten iş.
Aynen.
İskelet de bizi iyi ki görmedi.
Görseydi sıçardı ağzımıza.
Aynen.
Ay, öldürdüm kanki ben bunu.
Tamam gel hadi.
Arkadaşlar altın zırhlı zombi vardı da.
Kanka inek mi o? Özür dilerim konuş. Sözünü kestiğim için özür dilerim. O inek mi?
Evet, inek.
Öldürek de sen konuş kanka, ben öldürürüm onu.
Arkadaşlar altın zırhlı zombi falan gördük. Vereyim kanki ben sana.
Varsın kanka. Sen anlat kanka arkadaş.
Altın zırhlı zombi gördük arkadaşlar. Ve büyülenmişti. Yani kuzenim falan öldürmeye çalıştı da bayağı öldü. İşte ben zaten ölmüştüm, onu arıyordum. O da öldü. Birlikte buluştuk işte. Falan öyle.
Kanka sende yatak var mı?
Var.
Var.
Ama akşam olduğu zaman direkt yatalım bence. Orada akşam olduğunda yatmadık, o yüzden oldu.
Aynen. Arkadaşlar oraları görmedi zaten öldüğü yerlerimiz.
Al et sana.
Görmüş müydü?
Sıkılırsınız diye biz çekmedik arkadaşlar oraları.
Evet arkadaşlar.
Çünkü 4-5 kere falan öldük yani.
4-5 kere ne demek ya? Gel abi etrafından dolaşalım sence?
Aynen.
Abi iskelet var ya. O zaman bir bok atsa vücuda. Bak vücuda diyorum. Kafa falan demiyorum. Ben şu ineği öldürüyorum abi.
Ama ben de şunu öldüreyim.
Abi o iskeletin yanına yaklaştı. Ben onu öldüremem. Tamam mı?
Ne saldırdı lan bana? Aa, iskelet.
Lan ya Spider! Spider'e vurdun mu sen?
Hayır.
Abi bana saldırdı ya.
Neyse ben eşyalarını almıyorum. Aa, bana da geliyor.
Niye ki? Abi öf ya.
Ben de ölmeyeyim.
Arkadaşlar canınız sıkılmasın diye biz şey yaptık değil mi?
Evet, orada durdurduk.
Evet gel hadi buradan etrafından dolanalım. Abi bu ne ya, sanki arkadaşlar laletle. Hani Alfa serisinde demiş dediğimiz gibi.
Arkadaşlar Alfa serisinde Herobrine varmış.
Evet arkadaşlar ve bu gerçek, hatta videolarda var.
Evet.
Yani acaba lanet demiş olabilir mi Herobrine? Çünkü yani altın zırhlı.
Olabilir abi. Belki uzaktan falan takip ediyor olabilir yani. O zombiler niye altın zırhlıydı? O zaman yani
Köylü abi, buralarda köylü zombi var ya. Farkındaysan. Öldürdüm. Kanka baksana köylü zombi. Nerede? Abi vardı köylü zombi, ölmüş kanka. Nerede abi köy acaba ya?
abi Herobrine, onlar Herobrine yapmış olabilir çünkü hayır ya, bütün zombiler.
Köylü zombiler mi? Hı, evet.
Çünkü hepsi farklı zırhlar vardı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bunun için yemin ederiz.
Demir zincir zırh vardı.
Evet arkadaşlar.
Ondan sonra altın zırh vardı. Bir de büyü basılmış. Ondan sonra deri zırh vardı arkadaşlar ve onda da pantolona sadece büyü basılmıştı. Öyle bir şey yani.
Ama bir şey diyebilir miyim? Buralarda köy var mı abi yakınlarda ya? Hep köylü zombi var farkındaysan.
Abi o bizim o eski yerde olabilir yani. Tam oralara kadar geliyorlardır.
He gerçi o da var. Şu kumları alayım da.
Cam falan yaparız. Abi bu adadan ayrılalım, lanetli ada.
Aynen ya.
Sanki. Ondan sonra o gittiğimiz yerde cehenneme girelim yine. Biraz eğleniriz.
Aynen ya. Arkadaşlar zaten istiyordur ya. Yorumlara yazıyorlardır.
Herhalde.
Yani yorumlara yazmasalar bile herkes ister yani, değil mi?
Yani Minecraft'ta yeni başlayanlar daha çok ister. Çünkü daha yeni başladığı için hiçbir şey bilmiyorlar.
Aynen. Ve biz de izleyerek yani. Ya biz bir de komiyiz yani, değil mi?
Bizi izleyerek
Böyle komik, ne bileyim, güzeliz. İyi anlatıyoruz.
birazcık komiyiz yani.
Aynen.
Biz öyle düşünüyoruz.
Ya biz kendimizi beğenmiyoruz yani. Diğer kanallardan daha iyi çekiyoruz falan demiyoruz, değil mi kanka?
Evet arkadaşlar.
Biz eşitliğin, adaletin tarafındayız.
Oh.
Ne oldu kanka?
Lan bir çıkamadım.
Ben seviyorum kanka.
Ben de seni.
Adam troll ya. Ben de bir şöyle Enderman'im yani. Enderman ve şey. Gel abi biz.
Enderman ve troll yan yana olunca bu dünyada barış sağlanacaktır.
Çok güçlü oluyorlar. Evet. Enderman ve Spiderman karışımı olunca ve troll olunca. Arkadaşlar bölüm 37'yi farkındaysanız trolle oynadık yazdım. Çünkü kuzenim trolldü. İlk o skininde trolldü değil mi kanka?
Evet.
Yani onun için de biz de öyle yazalım dedik. Kanka kim sürsün?
Ben süreyim kanki istiyorsan.
Sen mi istiyor musun?
Evet.
Tamam kanka, ben koyarım oraya. Sen binersin.
Tamam.
Heveslisin mi? Yoksa istiyorsan ben sürerim.
Yok kanki, ben sürmeyi seviyorum zaten.
Ay tamam kanka. Koydum ben kanka, bin. Ben de bindim. Ben de arkadan.
Bindin mi?
Aha. Hadi ben de arkadan yardım ediyorum hızlıca. Sanki daha hızlı gibi. Değil mi?
Aynen.
Aynen daha hızlı gibi. Ben şöyle etrafa bakınayım ben süreceğim yerine. Ha?
Bak.
Adama da bulursak. Bir bakayım hani köy olursa hani.
Arkadaşlar mod indirmeye çalıştık ama olmadı maalesef.
Evet arkadaşlar, virüs yani virüs olayı vardı.
Arkadaşlar modunu indirecektik. Ay'a gitme modunu yani uzaya çıkma modunu indirecektik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Onda da uzaya çıktığınız zaman başka gezegenlere gittiğinizde arkadaşlar kırıp içine girdiğinizde gezegenin diamond falan filan çıkıyor işte. Bir tane kanal çekmiş öyle.
Evet biz de çekmeyi çekecektik, çekemedik.
Çekecektik de arkadaşlar işte olmadı maalesef.
Ama arkadaşlar belki yaz tatilinde ya da belki 15 tatilde, yine bu yarı yıl tatilinde eğer herhangi bir arkadaşlarımız olsa film çekeriz, değil mi?
Evet, film gibi.
Böyle Mike, böyle Herobrine filmi çekebiliriz mesela.
Yani bir Herobrine modu indiririz.
Ya mod ya da kanka ne bileyim böyle duygusal film ya da komedi. Değil mi?
Olabilir yani.
Yani film çekebiliriz arkadaşlar. Yani mod indiremesek bile film çekeriz.
Bir şekilde.
Kanka karşıda çöl adası var.
Gideyim oraya.
Gitsek mi? Gidelim ya. Sence? Çöl bu.
Ne tarafta? Şu tarafta.
Ben şöyle yardım edeyim. Kanka sen görüyor musun? Baksana kanka, ben de hani şöyle yapayım. Sen de tekne dursun istiyorsan ha kanka.
Tamam. İniyorum kanki ben.
Sen in. Aa, özür kanka ya. Ben sana vurdum.
Önemli değil.
Sen al istiyorsan tekneyi. Yukarı çıkayım. Burada şöyle acaba olabilir mi tapınak ya? Şüpheliyim. Sen?
Daldım ben. Nerede? Ha, al.
Hadi gel kanka.
Küçük boğulmadan.
Abi bura sanki tapınak belki olabilir değil mi ya da?
Zaten her çölde var da.
Belki yoktur ya her çölde. Ama köy vardır mesela olmasa bile. Abi baksana şurada şey var, dere.
Köy fazla. Olabilir abi. Yine bir gezelim. Yüksek yerlere çıkalım falan.
Aynen. Arkadaşlar bir çöle gittiğiniz zaman ya da böyle bir yere gittiğiniz zaman hemen daha ilk olarak tırmanın. Bizden tavsiye. Çünkü ne olup ne bittiğini görebiliyorsunuz. Değil mi kanka?
Evet.
Aa, tapınak.
<laughs>
Bum bum bum. Abi bu tapınak sanki daha güzel.
Daha büyük abi bu.
Evet.
Arkadaşlar biz ilk oynadığımızda bunlara biz saray diyorduk.
<laughs> Evet arkadaşlar ya.
Daha hiç bilmiyorduk. Eziktik, noob'duk.
Biz bir de içini bilmiyorduk, hani videolar falan da izlemiyorduk.
Abi bu bayağı güzelmiş be.
Kanka ben kazayım mı içeri çünkü arkadaşlar ya da ikimiz kazalım.
Abi bak direkt şey. Direkt girdiğin zaman şey. Kanka bak buradan kaz.
Ben burada kazayım mı? Bak. Bir bak kanka kazdığım yere.
Tamam oradan kaz. Orası da iyi yer.
Ortadaki şeyi kıracağım ben.
Ben de burayı koruyayım.
Kırdım kanka, bir şey olur mu şimdi atlasam?
Kır kanka.
Kırdım.
Tamam.
Arkadaşlar ben bunları almıyorum abi ya.
Abi al yine kemik tozu falan yaparız.
Gerçi. Sen gelme kanka istiyorsan.
Ama zaten burayı koruyorum.
Sen etrafa bak zombilerden falan.
Ama burası daha güzelmiş be.
Chestleri de alayım mı?
İstiyorsan al chestleri. Kanki burası daha güzel değil miymiş?
Aynen ya.
İkisi birleşik böyle saray gibi, bir de direkt kapıdan girdiğin zaman direkt şeye geliyorsun.
Ama şey diyeyim abi, şu an hiçbir şey çıkmadı yani, güzel dedik de. Şu an arkadaşlar 6-7 tane altınla döneceğim ben oraya.
Bende de var 7 altın, 14 altın.
14 iyi. Sen onları bana ver istiyorsan altınları. Hani şeylerde görsün hani arkadaşlarımız.
Onu zaten diğer videolarda görmüşlerdi.
Gerek var mı?
Olsun ya, yine de bir şey olsun.
Tamam kanka. O 7 altın senin, bu 7 altın benim.
Ha, öyle.
İkimizin de eşit altın oldu.
Şöyle ben arkadaşlar gördüğünüz gibi altın. <laughs> Ya kanka abi direkt çıktı ya. Buranın altında belki yine diamond vardır ama hiç girmek istemiyorum.
Aynen abi. Hiç girmek istemiyorum.
Abi var mıdır acaba bu çevrelerde daha?
Gel gidelim şöyle. Ama şurası ormanlık alan.
Ben şuradaki...
Şöyle gidelim.
Gel kanka ben şöyle... Neredesin?
Zaten şuradan geldik kanki. Şöyle gidelim.
Aynen şöyle gidelim. Şu bir tepeye çıkalım bence.
Aynen bak orada zaten tepe var. Nereye? Ha. Yanımdaymışsın.
Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Diğer bölümlerimizde görüşürüz arkadaşlar. Yiğitcan Zararsız'dan serimizi, Minecraft serimizi takip edebilirsiniz. Bol bol like atıp abone olmayı unutmayınız.
İyi oyunlar diliyoruz arkadaşlar.